Hepinize tekrardan merhabalar. Yine muhteşem bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber mantarlı, krema soslu makarna yapacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın. Hadi tarifimize geçelim. Yarım kilo mantarı benim gibi veya şekilli şukurlu kafanıza göre doğrayabilirsiniz. Sonuçta midemizde bulamaç haline gelecek yine. İstediğiniz gibi bıçağı vurun, fark etmez. Makarnayı pişirmek için suyumuzu kaynatıp bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Ardından makarna ekleyip karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Zaten çoğumuz makarna pişirmesini biliyordur bence. O yüzden fazla üstüne durmaya gerek yok. Evet, şimdi en önemli yere geldik. Farklı bir tencerede mantarımızın suyunu çekene kadar karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Karıştırmayı sakın unutmayın çünkü mantarlar dibine yapışmasını istemeyiz.
Evet, şimdi mantarlar suyunu çektikten sonra karabiber ve tuzunu atıyoruz. Miktarlar size bağlı. Benden size tavsiye, fazla karabiber atmayın. Ayarında atmaya çalışın. Karabiber ve tuzumuzu attıktan sonra bir paket kremamızı ekliyoruz. Ve 2-3 dakika karıştırarak pişiriyoruz. 2-3 dakika sonra zaten siz de anlayacaksınız arkadaşlar. Kremanın yoğunluğu değişecek. Hafif bir koyu hale gelecek. Bu aşamadan sonra makarnamızı içine fırlatıyoruz ve karıştırıyoruz.
En son isterseniz kaşar peyniri eklersiniz. Bence çok güzel oluyor, uyumlu. Ve tarifimiz hazır. Servis sırasında isterseniz ranch sos veya barbekü sos atabilirsiniz. Ben yakıştırıyorum ikisini de. Evet, tarifimiz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, tarifim bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çünkü farklı bir içerik oldu. Ben de ilk defa bu içeriği denedim. Animasyonunu anlattım. Farklı içerik, farklı güzellikler, farklı tariflerde tekrardan karşınızda olacağım. Umarım tekrardan görüşürüz.